Herkese merhaba. Yapay zeka tıbbı baştan aşağı değiştirme potansiyeline sahip. Peki ama biz bu devrime ne kadar hazırız? İşte bugün Dünya Sağlık Örgütü'nün yepyeni bir raporuna dalıyoruz ve Avrupa'nın sağlık sistemlerine şöyle bir check-up yapıyoruz. Ve inanın bana, sonuçlar epey şaşırtıcı. Aslında her şey tam da bu soruyla başlıyor. Yani yapay zeka sağlığımızı gerçekten dönüştürebilir mi? Bu sorunun cevabı o kadar önemli ki, çünkü hepimizin geleceğini şekillendirecek. O zaman gelin ilk bölüme bir bakalım. Yapay zekanın sağlığa vaadi. Yani nedir bu kadar heyecan yaratan şey? Niye bu konu bu kadar acil? Peki, bu heyecanın arkasında ne yatıyor? Bakın, rakamlar bize üç temel neden gösteriyor. Ama aralarından biri var ki gerçekten çok çarpıcı. Ülkelerin tam %98'i, yani neredeyse tamamı, ilk hedefin hasta bakımını ve sağlık sonuçlarını iyileştirmek olduğunu söylüyor. Yani bu ne demek? Tüm bu teknoloji yarışının, o karmaşık algoritmaların tam merkezinde aslında insan var, biz varız. Ama işte bir şeyi istemek başka bir şey, onu hayata geçirecek bir plana sahip olmak bambaşka bir şey. Arada dev bir fark var. İşte şimdi işin planlama kısmına geliyoruz. Ülkelerin bu büyük hedeflere ulaşmak için ne gibi planları var bir bakalım. Ve işte karşınızda tüm bu planlama meselesini tek bir sayıda özetleyen gerçekten şok edici bir rakam. Yalnızca %8. Evet, sadece %8. Bu küçücük sayının ne kadar büyük bir anlama geldiğini şimdi göreceksiniz. Aynen öyle, yanlış duymadınız. Avrupa'daki ülkelerin sadece ve sadece %8'inin sağlık alanına özel bir yapay zeka stratejisi var. Geri kalanlar ya genel, her konuya değinen planlarla durumu idare etmeye çalışıyor ya da ortada bir plan falan yok. Bu devasa bir stratejik boşluk demek ve acilen doldurulması gerekiyor. Aslında burada ülkelerin önünde iki temel yol var gibi görünüyor. Birincisi sadece sağlığa odaklanmak. Yani daha hedef odaklı, daha hızlı bir uygulama demek bu. Ama bunun riski ne? Diğer alanlarla bağlantıyı koparıp büyük resmi kaçırabilirsiniz. İkinci yol ise daha geniş, tüm sektörleri kapsayan bir strateji. Bu da daha tutarlı standartlar demek. Ama tabii bu yaklaşım da sağlığın o çok özel, hassas ihtiyaçlarına yeterince eğilemeyebilir, biraz yavaş kalabilir. Peki tüm bu geleceği kim inşa ediyor? Bu kritik kararları kim alıyor? Ve belki de daha önemlisi, bu değişime ne kadar hazırlar? Şu tabloya bir bakın. Masada kimlerin oturduğunu ve kimlerin pek de davet edilmediğini çok net gösteriyor. Görüyorsunuz, kararları alanların %75'i hükümetler, teknoloji geliştiricileri ve sağlık hizmeti sunucuları.
Peki, pastanın en küçük dilimleri kime kalmış? Hastalara ve halka. Yani tam da bu teknolojiden en çok etkilenecek olanlara. İşte bu durum gerçekten ciddi bir risk. Dünya Sağlık Örgütü de tam olarak bu tehlikeye dikkat çekiyor. Diyor ki, eğer son kullanıcıyı yani hastayı, doktoru dinlemezseniz, ortaya sadece kimsenin işine yaramayan araçlar çıkarmakla kalmazsınız, daha da kötüsü var olan eşitsizlikleri daha da derinleştirirsiniz. Peki ya işin saha kısmı? Yani bu teknolojiyi bizzat kullanacak doktorlar, hemşireler. Onlar bu büyük dönüşüme hazır mı? İşte buradaki rakamlar biraz endişe verici açıkçası. Düşünün, ülkelerin sadece %20'si tıp fakültelerinde yapay zeka eğitimi veriyor. Hali hazırda çalışan profesyoneller için eğitim sunanların oranı ise sadece %24. Bu ne demek biliyor musunuz? Resmen geleceğin sağlık sistemini geçmişin bilgileriyle kurmaya çalışıyoruz demek. Gelelim en can alıcı sorulardan birine. Peki bizi ne engelliyor? Yani yapay zekanın sağlıkta yaygınlaşmasının önündeki en büyük duvarlar neler? Karşımızda iki dev engel var. Zirvede tam %86 ile yasal belirsizlik oturuyor. Yani o meşhur soru, yapay zeka bir hata yaparsa bunun sorumlusu kim olacak? Kimse bu sorunun cevabını net olarak bilmiyor. Hemen arkasından da tabii ki finansal konular yani maliyetler geliyor. Şimdi en büyük engelin yasal belirsizlik olduğunu söylemiştik, değil mi? İşte ilginç olan şu ki çözüm konusunda neredeyse herkes aynı fikirde. Ülkelerin tam %92'si işte çözüm bu diyor. Evet, ülkelerin %92'si diyor ki bize net sorumluluk kuralları lazım. Yani bir yapay zeka hata yaptığında sorumlunun kim olacağını bilmemiz gerek. Çünkü bu belirsizlik korku yaratıyor, tereddüt yaratıyor. Güven inşa etmek istiyorsak önce hesap verilebilirliği sağlamalıyız. Bu kadar basit. Aslında tüm bu güven ve hesap verebilirlik meselesi gelip tek bir kavrama dayanıyor. Sağlık veri yönetişimi. İsmi biraz havalı ve karmaşık duruyor biliyorum ama aslında çok basit bir mantığı var. Bu bizim en hassas, en kişisel bilgilerimiz olan sağlık verilerimizin nasıl, kim tarafından ve niçin kullanılacağının kurallarını belirleyen bir sistem. Yani oyunun kuralları. Ve işte bu kurallar güvenilir bir yapay zekanın adeta bel kemiği. Peki bu bel kemiğini nasıl inşa edeceğiz? Rapora göre 4 temel adım var. 1. Ulusal bir sağlık veri stratejisi oluşturmak. 2. Verilerimizi koruyacak güvenli dijital merkezler, adeta dijital kaleler kurmak. 3. Verilerin paylaşımı için net kurallar koymak ama öyle kurallar ki hem yenilikçiliğin önünü açsın hem de gizliliği korusun. Ve 4. Her şeyin yolunda gittiğinden emin olmak için bağımsız bir denetim sistemi kurmak. Peki tüm bu konuştuklarımızı toparlayacak olursak, yapay zekanın sağlık geleceği için nihai teşhisimiz ne? Durum raporu ne gösteriyor?
Aslında bütün hikayenin özeti şu basit cümlede gizli. Teknoloji dört nala gidiyor ama bizim sağlık sistemlerimiz pek de o hızda değil. İşte aradaki bu hız farkı, bu makas bizim en büyük mücadelemiz.
DSÖ Avrupa Bölge Direktörü Dr. Hans Kluge'nin de dediği gibi, büyük hayaller kurmak, iddialı olmak güzel ama bu iddiayı somut eylemlerle desteklemek zorundayız. Sadece lafta kalmamalı.
Sonuç olarak şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yapay zeka sağlık hizmetleri için hazır. Teknoloji orada, kapıda bekliyor. Ama asıl soru şu. Peki biz ona hazır mıyız? Yani sistemlerimizle, yasalarımızla ve en önemlisi de zihniyetimizle bu devrime hazır mıyız? İşte bu, hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.